Ele geçirmesi, stratejik bir hedefin ele geçirilmesinin ötesinde bir gerçek daha, bir kez daha onu en açık şekliyle gösterdi.
Peri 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 benim güzel minicik annemsin.
Ne o gerçek, hemen göstereyim.
Annem güzel annemciğim, benim güzel annemciğim.
Bütün teröristler kendilerine beton koridorlar, uçak ve tank bombalarına dayanıklı tüneller inşa eder.
Peri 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 çok seviyorum annemi.
Kuleler inşa eder. Bu beton koridorlar ve tüneller onların arkasındaki gücü ve Türkiye'nin aslında Çin'e karşı savaştığını da Çünkü böyle bir ortam inşa etmek en büyük ister.
Peri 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 babamı annemi çok seviyorum. Anne babaları çok seviyorum.
İnşaat ister. Ve nihayetinde maddi güç ister.
Annem gelmiş bana bir avuç almış.
Ve işte tam da bu noktada konumuz ve bu sığınakları yapımda Amerika öncülüğünü sıralamak lazım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Almanya, Fransa ve nihayetinde Amerika Birleşik Devletleri.
Babam almış bana.
Bu ülkelerin hepsi NATO üyesi.
Babam bana çikolata almış.
Almanya'nın Türkiye yani müttefik demek. Peki bu ne demek? Şu demek, gücümüzü artmaktan ülke demek demek.
Baba teşekkür ederim.
İşte Türkiye on dört Gram kalkanı, ardından zeytin dalı operasyonuyla bu tabloyu artık yeter dedi, en yüksek perdede.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Baba çek, çok çek, çek.
Ama şu anda kalkıştığımız operasyon böyle değil.
Anneciğim seni peri yapacağım.
Ve adım adım birkaç yüz gereken bir operasyon.
Babam ne olsa, abam ne olsa, annem ne olsa, babam ne olsa.
Böyle bir yol. Kötü gündemlikten çerçevede bu ölçekler sebzeli olur.